Evet arkadaşlar, bugün cevizlerimizi dikmeye başlıyoruz. Ceviz elle de kazabilirsiniz. Kepçeyle de kazabilirsiniz. Ortalama maksimum altmış yetmiş santim bir derinliğiniz olması gerekiyor. Biraz böyle bizim yerimiz yumuşak olduğu için fazla uğraştırmıyor. Gördüğünüz gibi birkaç dakikada bir çukur kazılıyor. Şu şekilde bir tane çubuğumuz var. Çubuğumuzla böyle bakıyoruz. Evet, hemen hemen standart ölçümüze yaklaşmışız. Heh, biraz da alalım. Ondan sonra
Ceviz dikiyoruz da.
ağacımızın köklerini, fazlalıklarını alıyoruz. Taze kökleri çıksın, toprağa daha çabuk yapışsın diye. Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Bunu şey, aşısı güneye bakacak. Orijinal şeyi kuzeye bakacak şekilde koyduk, gördüğünüz gibi. Hemen hemen toprak seviyesinde. Dibine biraz,
Topraktan dört parmak yukarıdan
dibine biraz yüzey toprağı atıyoruz. Yüzey toprağından attık. Ondan sonra şey, burada mı? Bu zeolit, zeolit, zeolit.
Evet abi, bu ne? Bu ne işe yarıyor?
Köklen, köklen, köklenmesini ve suyu tutmasını, bunu ortalama dört kilo beş kilo arasında her şeye atılması gerekiyor.
derin tutuyor.
Karışık şekilde. Biraz bundan.
Evet abi, çıkardığımız toprağı niye atmıyoruz? O öbür taraftaki toprağı atıyoruz.
İşte işlenmiş toprak
İşlenmiş toprak atmamız gerekiyor. Yani alttaki ham toprağı
üstünü.
kenarlarına dağıtacağız. Yani güneşten, güneşten D vitamini, E vitamini alan toprağı ve hava şartlarından oluşan gübre, gübreli toprağa atmamız gerekiyor.
Her kat kat atıyoruz öyle mi?
Evet.
Zeoliti.
Zeolit köklendirecek bunu.
Aynı zamanda ya, toprağın hava almasını, yağmur suyunun köke inmesini sağlıyor.
Köke inmesini ve kö köklerinin de toprağa daha iyi yapışmasını sağlıyor.
Hastalığı önlüyor.
Suyu tutuyor, vitamindir.
Bu zeoliti nerede bulabiliriz abi? İnternetteki arkadaşlarımıza.
Bunu YouTube kanalından bana ulaşırsanız ben size kargo yapabilirim. Var.
Evet arkadaşlar, zeoliti bulamıyorum, edemiyorum diye sorunlarla karşılaşabiliriz. Bununla ilgili Yalcin Yildirim.
YouTube kanalından yazabilirsiniz. yirmi beşer kiloluk çuvallar halinde sat, göndeririz.
Yorumlara her türlü sorun sorularınızı YouTube kanalımızda cevaplayabiliriz bir sonraki yayınımızda. O yüzden yorumlarınız önemli. Beğenin ve takip edin.
Evet, cevizimizi diktik. Şimdi biraz daha doldurduğumuzda tabii en son sulamayı da unutmayın. Can suyu önemli. Böyle köklerini böyle bastırarak hava almasını, yani şu aşısı yani dört parmak. Dört parmak yüzeyde kalacak. Aşıyı gömmeyin.
Evet, gördüğünüz gibi.
Gördüğünüz gibi aşı, aşının olduğu yer belli. Burası dört parmak. Bastığınızda görünüyor. Bu şekilde yaparsanız, tabii ondan sonra damlama sulama imkanınız varsa yaparsanız daha iyi verim alırsınız. İlerleyen zamanlarda bunun bakımını da yayınlayacağız.
Ayrıca bir video çekeceğiz bununla ilgili.
Bunu yani ilerideki videoları da takip edin.
Sulama sistemini nasıl kuruyoruz bununla ilgili de ayrıca.
Onu da kurarken, kurarken bir daha yayınlayacağız.
Evet, tüm sorularınızla ilgili ayrı video hazırlayabiliriz. Yorumlarda belirtmeyi unutmayalım. Takip edelim. Yalcin Yildirim.
Herkesin dikili bir ağacı olsun.
Herkese iyi günler dileriz. Herkes sağlıcakla kalsın.